Üç kızıyla birlikte olurken yakalanan baba, benim suçum yok, onlar bana zorla sahip oldular dedi. Utanmaz babanın görüntüleri ortaya çıktı. Böyle rezillik görülmedi. Kızlarıyla birlikte olan babanın o görüntüleri herkesi şok etti. Halk linç etti ama o babanın söyledikleri duyanları hayrete düşürdü. Ar perdesi kalmadı. Suçu kabahatinden büyük olan Selahattin'in tavırları mide bulandırırken hakkında çıkan karar ise duyanları şok etti. Adliyeye götürülen Selahattin'i mahalleli polislere vermedi. Müge Anlı'da ele alınan konu izleyicilerin kanını dondurdu. Yaklaşık on beş gün önce Anlı'nın kapısını çalan baba Selahattin ve anne Fitnat, kızlarının evden kaçtığını ve bir an önce genç kızlarının bulunmasını istemişti. Dört koldan arama başlatan Anlı ve ekibi kısa sürede kızları buldu. Bulduğu kızların söyledikleri ise Müge Anlı'yı çileden çıkardı. Yıllarca üvey babanın kendilerine zorla sahip olduğunu söyleyen iki kız Müge Anlı'ya sığınmış. Zaten biz de size ulaşmak için evden kaçtık demişti. Zavallı kızlar insanları kendilerine inandırmak için o zorba babanın o hallerini videoya çekmiş, kanıt olarak saklamıştı. Arsız babayla canlı yayında görüşen Müge Anlı, sen ne hakla benim stüdyoma geldin, senin gibi insan nasıl halen yaşar diye cinnet geçiren Anlı, Muğla halkına seslendi. Böyle bir babayı yıllarca nasıl fark etmediniz? on yıl boyunca kızlarına doğum kontrol hapı vererek zorla birlikte olan baba, Müge Anlı'ya kızlarım beni yoldan çıkardı, benim suçum yok diye kendisini savundu. Canlı yayını ihbar sayan polis ekipleri kısa sürede Selahattin ve Fitnat'ı gözaltına almıştı. Hafta sonu hareketli geçen Muğla'da tutuklanarak cezaevine gönderilen Selahattin halk tarafından linç edildi. Ölmekten son anda polis yardımıyla kurtulan Selahattin'i halk idam istiyoruz diye protesto ettiler. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Gerçekten de böyleleri için idam gelmeli mi? Fikirlerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın.